Bakın beyler, bir insan teheccüdle Allah Azze ve Celle'den 20 kere üst üste bir şey isteyecek ve kapıdan boş dönecek. Mümkün değil. Allah'ım eşimle aramda yeniden muhabbet nasip et. Evimizin bereketi kaçtı. Bunu teheccüde isteyeceksin, karşılık gelmeyecek. Mümkün değil. Allah'ım evladımı salihlerden, ebrarlardan eyle diye 20 gece Allah'tan niyaz edeceksin, cevap gelmeyecek. Bakın mümkün değil. Mümkün değil. Allah'ım hastalığıma şifa ihsan eyle. Allah'ım şu işime hayır, bereket ihsan eyle. Ümmet için duaları başa koyarız artık değil mi? Allah'ım beni sahabe gibi hizmet ettir hizmet. Şu hayatımı ucuza alma ne olur. 3 kuruşa gitmesin. Sahabenin ayak izlerinden gitsin. Bunlar ahiretin parası. Kim ne yaparsa kendine yapacak. Evden işe, işten eve, oradan kabre, oradan haşre beni eyleme ya. Bunlar olmadıktan sonra diğerlerinin düzelmesinin manası çok kalmıyor değil mi? Allah Allah. 20 gece teheccüdle bir insan Allah'tan bir şey isteyecek, eli boş dönecek. Tarih böyle bir şey yazmamıştır. Mümkün değil, mümkün değil.